Tonton'un Buzdaki Macerası. Küçük bir kutup ayısı olan Tonton bir sabah gözlerini açtığında kendini keyifsiz hissetti. Buz gibi yatağının olduğu yerden doğruldu, çevresine baktı. Sonra birden annesinin sesiyle irkildi. Tonton, bugün büyük bir aile buluşmamız var. Herkes bizim buz tepesinde toplanacak. Hadi hazırlan. Tonton suratını buruşturdu. Aile buluşması mı? Hiç istemiyorum diye homurdandı. Herkes beni sıkıştırır. Ne kadar büyümüşsün Tonton der. Oyun oynamak zorunda kalırım. Bir sürü gürültü, kargaşa, of hiç keyfim yok. Ailesi hazırlık yaparken Tonton fırsattan istifade sessizce uzaklaştı. En sevdiği saklanma yerine buz mağarasına doğru koştu. İşte burada beni kimse bulamaz diye düşündü. Buz gibi duvarlar, serin hava. Tonton kendini güvende hissetti. Başlarda huzurluydu. Sessizliğin tadını çıkararak mağaranın içinde uzandı. Ancak zaman ilerledikçe canı sıkılmaya başladı. Yalnızlık düşündüğünden daha ağır geliyordu. Birden aklına ailesiyle yaşadığı güzel anılar geldi. Geçen kış babasıyla birlikte devasa bir kar kalesi yapmışlardı. Tonton'un kuzenleri kaleyi kuşatmaya çalışırken kahkahalarla eğlenmişlerdi. Sonra yaz aylarında hep birlikte buz üstünde balık avlamışlardı. Tonton'un yakaladığı balığı gören herkes alkışlamıştı ve unutulmaz bir andı. Ay ışığında yapılan aile dansı en eğlenceli kısmıydı. O gece herkes ne kadar mutluydu. Tonton'un yüzüne bir gülümseme yayıldı. Ailemle olmak aslında güzelmiş diye düşündü. Burada tek başıma kalmam saçma. Tonton yerinden fırladı ve hızlıca mağaradan çıktı. Aile buluşmasının olduğu tepeye doğru koşmaya başladı. Vardığında herkes çoktan toplanmıştı. Tonton'u gören annesi, "Tonton, neredesin, seni çok merak ettik" diye sordu. Yalnız kalmak istemiştim ama şimdi anladım ki siz olmadan eğlenemem dedi Tonton. Herkes ona kocaman sarıldı. Tonton gün boyunca ailesiyle oyunlar oynadı. Dev kar topları yaptı ve kuzenleriyle yarıştı. Büyük babası eski hikayeler anlatırken herkes kahkahalarla güldü. Günün sonunda bir aile fotoğrafı çektirmek için toplandılar. Fotoğrafçı üçten geriye saymaya başladı. Üç, iki, bir, ayı diye bağırdı ve herkes gülerek poz verdi. Tonton o gece ay ışığı altında ailesiyle dans ederken şunu düşündü. Ailem olmadan bu kadar mutlu olamazdım. Onlarla olmak bu dünyanın en güzel şeyi. O günden sonra Tonton ailesiyle geçirdiği zamanın kıymetini daha iyi anladı. Bazen yalnız kalmak istese de en güzel anıların aileyle paylaşıldığını unutmadı.